Haydi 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 haydi.
Evet abi hadi. Z çevir, Z çevir abi, Z çevir. Şu anda Z çevir. Hiçbir şey yapma, Z çevir. Dexter önünde, Dexter'a vur. Evet Tuncay, Tuncay, Tuncay ölecek. Vur Tuncay'a, vur Tuncay'a ölecek. Geri kaçtım bir tur.
Costa D B'li.
John Costa, John Costa'ya vur.
Geldi.
Geri geldim bir daha.
On geliyor geldi.
Dexter, Dexter geldi. Evet kör geldi.
Kör.
Mage'ye doğru gel gel.
At sen de, at sen de kör. At.
Attım attım kör kör kör.
Bir K geldi moruk.
John Costa içinde, John Costa'ya vur.
On geliyor, geldi.
John Costa'ya vur. İçinde geziyor. Evet Ragnar geldi. Ragnar kit yedi. Vur kit yedi. Evet. Değiştir hemen. John Costa.
Koren'e dön.
Bir K geldi.
Kapı screen'e başla.
Koren D B'li vur.
Evet geri kaçtım öldüm.
On geliyor, geldi.
D B Malis'i tam bırakma, devam et. Devam devam devam. İçinde
Kaldır kaldır kaldır.
Geldi.
Ragnar, Ragnar içimizde. Bir daha beni doldurdu. Dexter,
aldım
On geliyor, geldi.
Dexter, Dexter, Dexter. Geri gel bir tur. Evet. Dexter'dayız hala.
İlker tek.
Kanka bastı
Tuncay geldi. Tuncay'ı bırak. Evet çok güzel. John Costa ittir şimdi. İttir ittir.
Bir geldi.
Dexter, Dexter içinde.
Koren içinde, Koren'i kes.
Koren'e dön.
Monte.
Koren'i kes.
On geliyor geldi.
Kes, devam et.
Ragnar kaldı içinde. Ragnar'a vur.
Bastı kür.
Vur Ragnar'a, vur Ragnar'a.
Geldi.
Evet John Costa, John Costa, John Costa. Tuncay, Tuncay'dayız.
Tamam.
On geliyor geldi.
Tuncay'dayız. Koren, Koren içinde kaldı. Koren'e vur bir tur. Tamam John Costa geldi tekrar içine. John Costa'dayız. John Costa kit yedi. John Costa'yı bırakma. Bırakma John Costa'yı. Tamam geldi kürü geri gel.
On geliyor beyler. On geldi. Cem'e kür geliyor. Geldi.
Bastı tek devam.
Yedik. Dexter'dayız. Dexter, Dexter. Koren içinde. Koren'e vurabilirsin.
Koren. Kitim.
On geliyor geldi.
Vur Koren'e, vur Koren'e.
Kanka
Geldi D B'si.
Evet Ragnar geldi.
Cem'e kür geldi. Bir K geldi.
John Costa'dayız. Dexter. Dexter'ı vur. Oyun dondu.
Geliyor, geldi.
Tuncay'dayız.
Bendeler.
Dexter, Dexter, Dexter.
Bir K geldi.
Her kit tutuyor ben.
Montekür.
Dexter'dayız tekrar.
Devam.
Dexter içinde.
Evet, ben de şu an kilitliyim.
Evet. Dexter vur.
On
geldi.
Tuncay kit yedi. Tuncay'a vur. Tuncay kit yedi. Tuncay kit yedi. Evet Tuncay'ı bırakma.
Bir K geldi.
Onu bir dakika.
Ragnar geldi içine.
Bastık.
Ragnar'a vur.
Montekür.
Ölecek Ragnar. Evet geri gel bir tur.
On geliyor geldi.
Çıktım geriye.
Cem aldı.
Atakür.
Bastı Devam.
Tuncay içinde. Tuncay'ı bırakma.
Geldi.
Tuncay'ı bırakma. John Costa geldi.
Montekür.
John Costa'ya vur. John Costa kit yedi. John Costa kit yedi. Evet Tuncay'a vur tekrar.
On geliyor geldi.
Tuncay'a vur tekrar.
Montekür.
Kafan
Evet John Costa kit yedi.
Geldi.
John Costa'ya devam et. John Costa ölecek.
Cem kür.
John Costa ölürse hemen soldaki.
Ben de- Aldım.
Soldaki Dexter. Dexter'dayız. Evet Koren içinde kaldı. Koren'e vur.
Koren'e git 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 Malisi git Malisi git Malisi.
Vur Koren'e vur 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 vur.
Bastık.
Evet öldü.
Geliyor beyler, geldi.
İçinden devam et. Ragnar.
At bana magesine git. At bana magesine git.
Evet bas kılıcı vur. Bas kılıcı vur.
Bir K geldi.
Evet kılıcını sil şimdi.
Vur. Koren'e git, Koren içinde kaldı kanka.
Monte öldü.
Koren içinde kaldı Malisi.
on K geldi.
Koren'deyiz.
Koren içinde kaldı.
Katakür.
Koren'e vur.
Çıktım ben.
Bir K geldi.
Devam et.
Cem kür.
Dek. Ulan kit yedik.
on geliyor geldi.
Evet Tuncay içinde.
Ben öldüm.
Tuncay'ı bırakma.
Beni al, beni al, beni al, beni al orada yok.
Tuncay'ı bırakma.
Aldım.
Beni al orada
Şenray geldi. Şenray'e vur. İçine sokma. Ragnar geldi.
Oğlum, çarp- Aldım bir tek.
Ragnar. Ragnar. Koren içinde vur. Dön Koren'e solda hemen.
Mage'yi tutuyorum.
Torlu, torlu, torlu,
Mage'yi tutuyorum.
Ölecek öldü öldü öldü. Erif'ine gel. Erif'ine gel.
Geldi.
Evet Erif'ine gel. Vur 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 vur.
Malisi, git Malisi, Malisi, Malisi Cem devam.
geliyor, geldi.
Aldım.
D B Malisi.
Koran parazit.
Evet içinden şimdi Z çevir tekrardan. Z çevir.
Geldi.
Koren paraziti.
Z çevir içinden. Koren'deyiz.
Monte tek.
Koren de çekti.
Bir daha- Tamam, tamam.
On geliyor geldi.
Şimdi, şey, şimdi Z çevir.
Z çevir.
Sür.
Dexter, Dexter, Dexter ölecek. Evet.
Tek.
John Costa kaldı. John Costa'yı al.
Bir K geldi.
Ragnar. Ragnar'ı da ittir.
Ragnar D B'li.
Cem tek.
Bastı.
Shenrai kaldı.
Koren içinde kaldı.
Evet Koren.
Koren içinde Ice'lı.
on geliyor geldi.
Döndük.
Malis'i kürüttü. Öldü.
Cem kür.
Dexter.
Öldü.
Kitim.
Bir K geldi.
John Costa kit yemiş içinde sağda.
Devam et. Torlu.
Kitim.
Torlu kafan.
on geliyor geldi.
Dexter D B'li. Çıktım geri.
Bastı kür.
Ragnar'dayız. Solda Koren kaldı tek.
Geldim Vur Koren'e.
Bir K geldi.
Gel Koren'e.
Malisli. Vur Malisli.
Kanka kür. on geliyor geldi.
Ölecek, vur. Öldü.
John Costa'nın
Evet John Costa içinde. Evet gitti Tuncay.
John Parazit. K geldi.
Dexter D B.
Cem Tekin geliyor dayan.
Bastı kür. Alamadım.
Geldi tek.
Çıktım.
Cem kür.
Kürü de geldi. Tamam bıraktım on geldi.
Pato'ya oynaman lazım. Bak kit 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 kit.
Tuncay
Devam.
Basalis bende
içinde.
Montekür.
kanka.
Tuncay tek. Tuncay içinde.
Abi.
Kapan torlu.
Al Tuncay'ı gitsin.
Çıktım geri.
Montekür tekrar.
Geri gele gele. Evet. John Costa geldi tekrar Z'ye.
K geldi.
John Costa'dayız.
on geliyor geldi.
Dexter geldi. Dexter'ı da ittir.
Magendeler, magendeler aldım kürünü, aldım kürünü, aldım kürünü magenin devam.
Aldım tekini.
Kör geldi.
Görüyoruz.
Mage'nin W oyna.
Avans at kürü.
Mage W oyna abi.
Mage tutuyorum.
Evet Mage'nin içinden şimdi
Torlu.
on geliyor geldi.
ilk gelen Z. Tuncay'dayız. Tuncay, Tuncay, Tuncay.
Senin kürün geldi.
Al Tuncay.
Durma.
Orayı beni oynat, orayı beni oynat.
Ragnar, Ragnar, Ragnar.
Aldım.
Tekin geldi.
Ragnar evet o da ölsün. Çok güzel.
K geldi.
Şimdi Shenrai'ye dön. Shenrai'ye dön.
Beli, beli.
Tamam Mage'nin arkasını kes.
Bastı kür.
Ragnar. Dexter geldi sağda.
on geliyor geldi.
Dexter'ı al.
Dedik, dedik, dedik.
Dexter, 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 Dexter.
Master Montekür.
Evet Tuncay geldi içine. Tuncay'ı al.
Bir K geldi.
Tuncay'ı al. İttir Tuncay'ı.
Kat tek.
Tuncay da kür. Tuncay da kür abi.
Koren içinde.
Ölsün.
on geliyor geldi.
Koren içinde, Koren'e vur, Koren'e vur, Koren'e vur içinde.
Evet vuruyoruz Koren'e.
Aldım senin kürünü.
Git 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 Malisli, git Malisli, Malisli vur vur vur
K geldi.
Ölmesi lazım. Vur.
vur, iyi vur. İyi vur, iyi vur.
Cem tek.
Devam et.
Ben çıktım.
Devam et. İçine
Cem'in teki tekrar geldi.
Evet sağda John Costa geldi.
bak Dexter D B'li, Dexter D B'li.
John Costa içinde.
on geliyor geldi.
Çıkmasın bu adam.
Torlu kafanı uzattım.
Evet Dexter geldi üstüne.
Kazi gel bir daha aldım.
Öldür tek. Koren içinde. Vur Koren'e.
Bir K geldi.
O da ölecek. Devam.
Malisli.
Düştü.
Evet o da düştü.
Devam Ragnar. D B'li. Devam.
on geliyor geldi devam.
Bas bas bas.
Tuncay. Tuncay.
Ragnar
Evet
Malisli gel bir daha.
Parazit.
içinde Shenrai kaldı. Vur bir tane Koren'e dön hemen
Bir K geldi.
Koren bir daha, bir daha Koren, bir daha Koren, bir daha
içinde.
Cem kür.
Koren. Torlu kafası.
on geliyor beyler dayanın.
Evet al Koren'i. Al Koren'i.
on geldi.
Evet geri gel şimdi bir tur.
Al bir daha D B'li.
Montekür.
Bir daha Gittim ben.
Bir daha vur Koren'e.
Bir K geldi.
Koren'deyiz. Çıkacağım ben, çıktım.
Bir daha Malisli.
Kanka kür.
Gel geri.
Cem Tekin geldi. Durma.
Evet
on geliyor
Katı aldım tekrar.
Z çevir içinde Tuncay.
geldi.
Dexter geldi.
Bir K daha geldi.
Dexter D B'li.
Tuncay, Tuncay, Tuncay kit yedi.
Çıktım geri.
Bastı kür.
Tuncay kit yedi. Ölür, ölür, olur, ölür.
Kanka kendine C al. Tekin alıyorum.
Aldım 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 aldım.
John Costa içinde.
Devam et.
on geldi.
John Costa'ya vur. John Costa içinde gitti.
Torlu kafa.
Evet.
Bir K daha geldi.
Beni oynat.
Solda Koren kaldı.
Oraya, oraya git, oraya git.
Koren'e vur. Koren'e vur hemen bir tur. Vur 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 vur.
Aldım.
Ölecek ölecek ölecek. Evet.
Tam on geldi.
Haydi D B'li.
Sağda Tuncay
Bastı kür.
Tam bastı kür.
geldi içine. Tuncay'a vur. Tuncay'ı vur bırakma.
Bir K geldi.
Evet. Dexter kaldı. Dexter'a vur şimdi. Gidene kadar vur.
Devam et.
Cem tek.
Ice'liyim.
Gidene kadar vur.
Ice'liyim.
on geldi.
Aldım kürünü. Kafan torlu. Devam et.
Çıktım ben bir tur.
Cem kür.
Koren içinde, Koren D B tor içinde.
Koren'e
Bir K geldi.
Koren içinde D B.
vuruyoruz.
Gazi aldım kürünü.
Evet Tuncay kaldı içinde.
on geliyor geldi.
Malis.
Tuncay'ı al. Tuncay'ı al.
İlker sana tekrar.
Evet Dexter kaldı.
Yaslanma, yaslanma geriye, yaslanma geriye.
Dexter kaldı.
Bir K geldi.
Ragnar. Magen'i kovalıyorlar. Magen'in arkasını al.
Mage,
John
Kazi
Mage'nin kürünü aldım.
Costa.
onların magesine git.
Magen'in
Kazi
Tekini aldım.
arkası.
onların magesine git. Kazi onların magesine git.
Dexter, Dexter, Dexter.
Gittim.
Kesin kaz. At des gazıya, at des gazıya mageye vur D B'li.
Solda.
Vur tek at. Erifl'a dön şimdi, Erifl'a dön.
Evet öldü.
Koren, Koren içinde Koren'e vur, Koren'e vur, kaldır.
Koren içinde.
Kür.
Kaldıramadı, kaldıramadı, vur Koren'e.
on geliyor geldi.
Kaldıramadı, vur Koren'e. Bir daha torlu kafası.
Koren'i al. James onun üstünde.
Koren. Kanka Koren lan, Koren lan.
Bir K geldi.
Koren lan. Kanka.
on geliyor geldi.
Beni oynatsana.
Devam et Koren'e, devam et Koren'e.
Gel Mage'nin
James Snow al.
Devam et. John Costa'ya dön.
Gel Mage'nin kafasına.
Paraziti.
At des.
Evet, Shenrai üstünde.
Bir K geldi.
Shenrai'yi al. Tuncay, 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 Tuncay. Evet, Z'de Ragnar var.
on geliyor. Geldi.
Ragnar, Ragnar. Ragnar al.
Cem'in kürü geldi.
John Costa kaldı.
Çevre, çevre
John
Bir K geldi.
çevre iki içinde.
Costa kit yedi. John Costa kit yedi. Evet,
Devam.
Katakür.
Dexter, Dexter. Evet. Sür, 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 sür.
on geldi.
Koren içinde. Koren'e vur bir tur.
İyice kür. Bir K geldi.
Vur bir tur Koren'e, ölsün
Koren
Cem'in kürü geliyor.
Koren.
D B'li kanka içinde.
Geldi.
Evet, öldü abi. Devam. Dexter devam. Çok güzel.
Bastek.
Torlu kafan.
John Costa içinde tekrardan.
on geldi.
Ragnar geldi.
Katakür.
Koren bir daha, Koren bir daha, Koren bir daha.
Koren'e döndük.
Bir K geldi.
Evet, Koren'deyiz. Vuruyoruz.
Monte
Dön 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 dön
Ölecek.
kürü geliyor.
D B.
Geldi.
Öldü. Evet abi.
Öldü.
Gel James Snow'la
İşte
on geldi
birlikte
devam.
beyler.
Erifil, Erifil, Erifil'dayız.
Erif'la git git git
Elifir'dayız.
Cem kür.
git git.
Erifil'dayız.
Erif'la git. Ali
Evet.
Bir K geldi.
vur. Vur.
Evet. Ölecek. Bu da öldü. Şimdi Z bas.
Bana desin ben de at bana magesini, at bana magesini, at bana magesini.
Kazık kür.
Vur vur.
Evet, Mage'deyiz. Bas kafanı.
on geldi.
Bas kafanı vur. İçinde Koren kaldı.
Kanka.
Koren'e vur.
Koren Koren Malisi, Koren Malisi.
Bir K daha geldi.
Koren Malisi devam.
Ragnar Parazit.
Ölecek Koren. Yan yanalar.
Torlu kafamda.
Yan yanalar. Vur Koren'e, ölsün.
Monte tek.
Son skill.
on geldi.
Evet.
Bir daha D B'li, bir daha D B'li Koren.
Geri çık şimdi.
Bir daha geldi Malisi.
Bastar kür.
Beni oynatsana kanka.
Bir K geldi. Tamam.
Geri çık Mage'ne.
Senin kürün geldi, durma.
Kafanı sil.
Durma.
Z al. Dexter içinde.
on geldi.
Devam.
Dexter'ı vur. Tuncay.
İlker Kür.
Ben Malis'teyim, dönüyorum geri.
Tuncay'dayız.
Aldım elini.
Evet. John Costa geldi. John Costa içine sokma. Al onu oradan. Çok güzel. Evet.
Bir K geldi.
Dexter'dayız tekrar.
on geliyor, geldi.
Shenrai geldi. Z çevir. De Dexter'dayız.
Koren soluna dönsene Koren'e. D B.
Döndük bir anda. Bas kafayı vur.
Malisi.
Cem'in tekini aldım.
Öldü abi. Çok güzel.
Devam et.
Mage'ye git.
Bir K geldi.
Gitti Mage. O, bizim Asas'a tepe var.
Mevcut Bey.
Oyna oyna oyna.
Yolun geldi.
Vur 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 vur.
Evet. Vur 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 vur.
Vur Helis D B'li,
Kanka.
Mage'deyiz.
D B'li, D B'li. Bir daha geldi Malisi.
Bir K daha geldi.
Ölürse yanında Erifil var hemen.
Devam.
Kür.
Hemen yanında Elif'ın.
Koren.
Bastek.
Dön, dön Erif'le, dön Erif'le.
Oradan Mage'ye tekrar. Oradan Mage'ye.
on geldi.
Mage yanında, ben tek yedim.
Bir K daha geldi.
At bana des, at bana des. At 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 at. Burada olanlar iç içe, burada olanlar iç içe. İlker oynatsana. Kafandan oyna Torlu.
Tuncay içinde.
Al İlker'i kanka.
Shenrai geldi. Shenrai çıkar bir tur. Ben geri geldim.
on geldi.
Bendeler.
Mageni, Mageni kaldırdım, kaldırdım.
Oğlum.
Kaldırdım.
Bir K daha geldi. Devam, hasar bende şu an.
Devam bende.
Mage'nin üstünü arkasını temizle. Mage'nin arkasını temizle.
Senin tekini aldım.
Durmuyorum.
on geldi.
Magen debeli.
Bizim Mage'nin arkasına gel abi. Mage'nin arkasını al.
Amına koyacağım malsının. Dur beni bana gel.
Alamadım.
Bana des at, bana des at, bana des at, bana des at.
Oo.
O kanka niye kalktın? Ha? Kal, gel bana. Öldüm. Yok.
Kanka elinize kolunuza sağlık ya.
Yok kanka yok, olmuyor yani.
Don't you dare say that I wanted, that I wanted everything to fall apart when it's haunting me. It's haunting me. 'Cause my only crime was hoping.